Saldırıda şehit düşen o iman dolu yüreğiyle senin bayrağın, imanın için göğsünü siper edenlerden olan gencimiz, üniversite başkanımız merhum şehit Fırat Çakıroğlu'nun ruhunu hediye eyledik. Vasıl eyle, haberdar eyle Allah'ım. Şehitlerle beraber eyle Allah'ım. Son günlerdeki 13-16 şehidimizin de ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle, haberdar eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle Allah'ım. Belediye başkanımızın amcası, ülkücü şehitlerin ilklerinden olan Türk bayrağını dalgalandırırken şehit düşen merhum Metin Özcan'ın da ruhunu hediye eyledik. Vasıl haberdar eyle Allah'ım. Son nefesimizde kelime-i şehadeti buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Bizleri Ramazan'ı Kadir Gecesi'yle buluşmayı nasip eyle Allah'ım. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için, tüm şehitlerimizin ruhu için, şehit Fırat Çakıroğlu'nun ruhu için, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için en güzel Allah rızası için El Fatiha.
Ebediyen
Kim olursa olsun Rabbim kimseye böyle acılar yaşatmasın. Bir daha bu millete böyle acılar yaşatmasın. Birlik beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe de her türlü sorunu çok rahat aşacağımızı gösteriyoruz. Bu birlik beraberlikle inşallah yarınlara, daha güzel yarınlara, daha iyi yarınlara hep birlikte yürüyeceğimize inancım tamdır.
Çok sağ olun.